Merhaba, iyi günler. Ben Didim Marka Emlak Grup'tan Mehmet Elçi. Bugün sizlere iki artı bir müstakil girişli dairemizin tanıtımını yapacağım. Dışarısı rüzgarlı, hemen içeriye geçiş yapalım. Evimizin tanıtımına başlayalım. Gördüğünüz gibi evimizin girişinde kapımız çelik kapı, tırnaklı kapı. Hemen kapatalım fazla rüzgar gelmeden. Daha evimiz sıfır, yeni yapıldı. Güvenlik sistemleri hazır. Her şey kurulmuş. Gördüğünüz gibi sesliyorsunuz. Şöyle çok şık bir girişe sahip bir holümüz var. Emsallerine göre büyük. Evimiz iki artı bir şeklinde, açık mutfak. Hemen girişte sağ tarafta bir odamız bizi karşılıyor. Yerlerimiz sekiz milimlik parke ile donatılmış. Hemen şöyle gösterelim. Bu arada evimizin önü asla kapanmaz. Önü park. Önü yol, diğer tarafı park. Asla kapanmaz. Güneş alan bir bölgedeyiz. Havadar bir bölgedeyiz. Çok güzel yerdeyiz. Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz bu arada. Hemen bir ebeveyn odamızın yanında direkt salon mutfak. Mutfağımız oldukça geniş. Led ışıklarla, spot ışıklarla süslenmiş. Her şeyin yeri hazır. Çok şık tasarıma sahip, görüyorsunuz. Beyaz tezgah, siyah fayans. Dolaplarımız ne kadar hızlı kapatırsanız kapatın, yavaş kapanıyor. Her şeyin yeri hazır. Fırın, ankestre fırın, bulaşık makinesi, buzdolabı. Gördüğünüz gibi merkezi uydu sistemi sadece kurulumu sizi bekliyor. Büyük bir balkona sahip. Önümüz bahçe. Şöyle göstereyim. Önümüz yol. Diğer önümüzde park. Oldukça büyük bahçesi var. Hemen içeri geçip öbür odamızı göstereyim. Bu arada evimizin fiyatından bahsedeyim. Müstakil girişli iki artı bir dairemizin fiyatı dört yüz doksan bin T L. Aynı bina içerisinde e, normal bina girişli dairemiz dört yüz seksen bin T L. Ara katta bulunan dairemiz beş yüz otuz bin T L'dir. Tüm dairelerimiz, bu söylediğim fiyatlarını söylediğim tüm dairelerimiz iki artı bir şeklindedir. Ee, akrabanızla, eşinizi, eşinizle, dostunuzla beraber aynı binada yaşamak istiyorsanız Çok güzel vallahi fırsat. Öyle diyeyim sizlere efendim. Gördüğümüz gibi evimiz, bu da çocuk odamız, fiyat bilgilendirmesi yaparken söyleyemedim. Çocuk odamız da oldukça geniş. İki baza rahatlıkla sığar. Gördüğünüz gibi doğalgaz boruları bile kurulmuş. Sadece doğalgaz geldiğinde kurulumu kalacak. Çok şık bir avizeye sahip. Kapılarımızı görüyorsunuz, çok şık. Mat siyah kullanılmış kollarında çok güzel bir tasarım olmuş. Hemen lavabomuza geçelim. Lavabomuz da girişte kapının hemen sağında. Gördüğünüz gibi şık bir tasarıma sahip duşakabin. Hilton banyo. Aynalı dolap açılıyor tabii ki de kişisel malzemelerinizi koyabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, müstakil girişli iki artı bir dairemizin fiyatı dört yüz doksan bin T L. Aynı bina içerisinde bulunan birinci katta dairemizin fiyatı dört yüz seksen bin T L. Aynı bina içerisinde bulunan ikinci katta, ara katta bulunan iki artı bir dairemizin fiyatı beş yüz otuz bin T L'dir. Sizler de bu fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçiniz. Ee, yorumlarda buluşalım. Bu evimiz hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlara her zaman cevap veriyoruz. Hangi tür evlerin çekimini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizler için çalışıyoruz. İyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.